Ne uzun ne kısa kararında boy, soyu İbrahim'den ne asil bir soy. Saçları hoş siyah dalgalı bir koy, kemalini giydir beni benden soy. Alemlere rahmet yüzünü göster, bu kul varlığından soyunmak ister. Alemlere rahmet yüzünü göster, bu kul varlığından soyunmak ister. Güneş pervanesi o güzel yüzü, nurundan ışığı vardır gündüzü. Solmaz bir gül rengin ne kış ne güzü, tecelli ediyor yüzünde özü. Hasretim yanarım yüzünü göster, kölen bu devletle avunmak ister. Hasretim yanarım yüzünü göster, kölen bu devletle avunmak ister. Simsiyah gözlerin ahu misali, daim Hakk'a bakar her an visali.
Beyaz ölçüsü gözde kemali, kaşların sureti gökte hilali. Razıyım rüyada yüzünü göster, aşık maşukuna can sunmak ister. Razıyım rüyada yüzünü göster, aşık maşukuna can sunmak ister. Bir tutam sakalın birkaçı beyaz, mübarek vücudun senin kış ve yaz. Canımı yoluna kurban etsem az, dostlar defterine köleni de yaz. Açıver kapını, yüzünü göster, gönül hasretinden yakınmak ister. Açıver kapını, yüzünü göster, gönül hasretinden yakınmak ister. Duyular mükemmel, dişleri inci, kokusuna tutkun yaşlısı genci. Yürürken koşmadan olur birinci, kapına gelmiş bir garip dilenci. Açıver ne olur yüzünü göster, garip ayağına kapanmak ister. Açıver ne olur Olur yüzünü göster, garip ayağına kapanmak ister. Yukarıdan aşağı heybetle iniş, yürüyüşünde var hep bu görünüş. Adetin baktığın tarafa dönüş, bize nasip olsun hayırlı bir düş. Keremet ne olur yüzünü göster, kim böyle bir düşten uyanmak ister? Keremet ne olur yüzünü göster, kim böyle bir düşten uyanmak ister? Seni ilk görenler korku çekermiş, sonra ülfet eder hemen sevmiş. Benzerini asla görmedim dermiş, erenler yolunda giderek ermiş. Benzeri bulunmaz yüzünü göster, gönüller nurunla yıkanmak ister. Benzeri bulunmaz yüzünü göster, gönüller nurunla yıkanmak ister. Zatının Ruhundan vermiş sana can, hilkate ruhunla başlamış Rahman. Yusuf'ta yok sende olan hüsnü an, ahlakındır senin mucize Kur'an. Alemlere rahmet cemalin göster, kölen rahmetine sığınmak ister. Alemlere rahmet cemalin göster, kölen rahmetine sığınmak ister. Ümmetin üstüne titreyen sensin, müjdeci uyaran gel diyen sensin. Kulunu Allah'a sevdiren sensin, gecemi gündüze çeviren sensin. Ey Hakk'ın şahidi yüzünü göster, kul şehadetinle tanınmak ister. Ey Hakk'ın şahidi yüzünü göster, kul şehadetinle tanınmak ister. Hakk'ın halilisin, Habibi sensin, gönüllerin eşsiz tabibi sensin. En güzel hutbenin hatibi sensin, ümmetin en büyük nasibi sensin. Aşkımın Leyla'sı Göster. Gönül seni gözden sakınmak ister. Aşkımın Leyla'sı yüzünü göster. Gönül seni gözden sakınmak ister. En güzel, en üstün ahlak senindir. Cömertlikte kemal, en hak senindir. Şefaatte en son durak senindir. Miraç senin, refref, burak senindir. Sen gördün bize de cemalin göster. Pervane şem ile hep yanmak ister. Sen gördün bize de cemalin göster. Pervane şem ile hep yanmak ister.
Profesör Doktor Karaman hocamızın Naat-ı Şerif'ini besteleyen Bursa Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Din Eğitimi Profesörü Mehmet Emin Ay, Ayasofya Camii'nin de baş imam hatibi olarak görev yapıyor. Ben Doçent Doktor Erdoğan Köycü, Bartın Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi Temel İslam Bilimleri Bölüm Başkanı. Kıyamete kadar Rabbimiz Allah Resulü'nün bıraktığı teraktu fikum emrayni len tadillu ma temassaktum bihima kitaballahi ve sünnete nebiyyihi. Size iki emanet bıraktım. Bunlardan birisi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, diğeri de Nebisinin sünnetidir buyurduğu iki iksiri hayatımıza hakim kılmayı Cenab-ı Hak lütfetsin. Amin.